Arkadaşlar selam. Hazal benden tablet kaleminin yapılışını istemiş. Malzemelerimiz bir adet tükenmez kalem. Bir dakika. Bir adet tükenmez kalem. 3 tane kulak çöpü. Tabii ki sizin kaleminizin boyutuna göre. Ben hemen birazdan açıklayacağım. Bant. Bir adet bant. Bir adet makas ve kaleminizin boyuna göre alüminyum folyo. Ve bir tane de isteğe bağlı kalem arkası. Benim kalem arkam bu şekilde, yani patili. Galiba bu kalemi yaptıktan sonra da <laughs> kullanacağım Hazal senin sayende. Teşekkür ederim bu arada. Hemen kalemimin burasını çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Ben bunu çıkartıp geliyorum. Burayı da çıkartıyoruz ve bunu kenara alıyorum. Bu şekilde kalemin içi boş olacak. İki tane kulak çöpümün şu kenarlarını kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Evet. Bunlar öbür ucu sıkıştırmak için kullanılacak. Hemen bunları tükenmez kalemimizin boş içine koyuyoruz. Ve bunu da hangi pamuk daha fazlaysa o tarafını bu şekilde kesiyorum. Bir dakika, fırladı. Evet. Bunu da buraya koyuyorum. Ve bantlayacağım. Etrafını, yani şurayı saracak şekilde bantlıyorum. Çünkü çıkmaması lazım, sabit olması lazım. Evet. Hemen burayı bantladıktan sonra kesiyorum. Evet. Bantla işim şu anlık bitti. Ve alüminyum folyoya sarıyorum. Pardon. Hemen boyutunu alıyorum. Ve şuradan keseceğim kalem arkasını takmak için. Buradan dümdüz şekilde kesiyorum. Evet. Bu şekilde kestim. Hemen bunu buraya saracağım kaleme. Evet, sarıyorum şu anda. Umarım beğenmişsindir bu arada Hazal. Yani umarım beğenirsin Hazal'cığım. Evet, bu şekilde sarıyorum ve burayı bantlayacağım. Hemen bir daha saracağım. Şu anlık öyle oldu. Normalde bir elimle tutmam lazımdı. Şu şekilde küçük parçalar kesiyorum. 3 tane.
Evet. Hemen bunu tekrar sarayım. Bozuldu çünkü. Sarıp geliyorum. Sardım. Bu şekilde olması gerekiyor. Hemen makasımdan bantı çıkartıyorum ve buraya hemen bantlayacağım. Bir dakika. Ha, bozuldu ya. Benim ilk yaptığım bu şekilde değildi. Kalemi yamuk tuttuğum için böyle oluyor. Tekrar sarıyorum. Üzgünüm. Evet. Bu şekilde sardıktan sonra şurayı bantlıyorum. Bir dakika. Evet. Şu şekilde bantlıyorum. Makasın ucuna aldığım için bantları. Evet. Bir tane daha kesmem lazım. Biri ha elimdeymiş, pardon. Şöyle bantlıyorum ve bunu şöyle bir saniye, çok özür dilerim ya. Bugün sakarlığım üstümde. Üstümde gerçekten. Bunu böyle buruşturuyorum etrafını. Sen buruşturmayabilirsin. Yani senin tercihin. Bu şekilde. Arkasına da son olarak böyle bir kalem arkası ekliyorum. Evet, ekledim. Bu şekilde kullanamazsın aslında. Bu şekilde kullanmam biraz zor. Şu alüminyum folyoyu da kaleme sabitlemek için bant diyeceğim. Bantın ucunu bulabilirsem. Evet. Bu şekilde. Buraya da kaleme, yani kaleme mi? Bu şekilde ucunu bantlıyorum. Kesiyorum. Yapılışı bu şekildeydi. Bunun bu kulak çöpünün ucunda birazcık olsun, çok az bir şekilde suya bandırıyorum ki ıslansın. Hemen sana kullanışını göstereceğim. Hemen bak, bu şekilde çalışıyor. Hemen.